Videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi kuzular anneleriyle buluştu. Biz de sohbetimize devam edelim. Şimdi kurt maceralarına devam edelim.
Kurt macerası şu anda kurt macerası olmaz. Kuzu macerası olur.
Şimdi kuzu macerası.
Ha. Anası ölen, ekli olan, ekiz olan, onu ona aldırma, onu ona aldırma olur.
Ha.
Şu anda
O elle beslenene ekti mi deniliyor?
eline beslenene ekli denir.
Ha. Biraz
Anası ölür, yavrusu ölür, onu ona verirsin, onu ona verirsin. Şu anda emiş zamanı, emiş zamanında
ne kadar sürüyor bu bir kuzunun anne?
bir saat, yarım saat, on beş dakika en son.
Bir saat. Peki kaç aylık, kaç aya kadar devam ediyor bu emzirme süreci?
Üç ay.
Üç ay. Ee, iki öğün mü?
İki öğün üç ay.
Aa,
Bir öğünde bir ay. Ondan sonra kuzu satımı geliyor.
kuzu, süt kuzusu satılıyor yani.
Tabi. Kuzu olmuyor o zamana kadar. Dört aylık kuzu oluyor.
Dört, dört ay, dört aylık, altı aylık.
Ve kendi otunu kendi buluyor.
Ha.
Ecik de ekinle, arpayla, buğdayla, yeminle besleme yapıyor.
Doğal besleme işte ya.
Doğal besleme arazide. Dört saat gidiyorsun, geliyorsun. Bir yem saman veriyorsun. Dört saat sabah, dört saat akşam.
Ha.
Sabah beş, öğlen ona kadar, beş, akşam ona kadar.
Hmm.
Diyor.
Kuzu da geldi. Bu ekti dedikleri bu herhalde değil mi?
Ekli dedikleri bu. Ekli dediğimiz.
Ha. O zaten benim peşimde dolanıyordu.
O anası öyle.
Şimdi ortalık biraz sakinleşti. Biraz önce
İlla ki yeni koyunca herkes kendi sesiyle kendi kuzusunu arıyor, kendi çabasıyla.
hem ses hem koku.
E, tabii illa ki önce ses sonra koku yanına gelince.
Allah Allah.
Uzaktan sesine yanına gelince kokuyla. Bu şekilde. Yoksa her sesi şey etmiyor. Herkes kendi kuzusunun sesini biliyor yani.
Biraz ses, senin ses biraz zayıf gelecek ama artık takipçilerimiz de kusura bakmasın.
Estağfurullah.
Şu anki şartlar bunu gerektiriyor.
Ha. Şartlar onu gerektiriyor. Aynen öyle.
Bu ağla hiç kurt geliyor mu buraya?
Gelmez olur mu? İlla ki kurtun memleket olur mu? İlla ki gelecek.
Hiç burada öyle bir olay oldu mu kurtla ilgili şahit olduğumuz?
Çok.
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 Var mı bir tane böyle bir e, şu telleri ilk yapılan yapılınca kurtlar gelip bir tellere toslamış.
Onlar da illaki tabii tel göze görükmüyor. Onun hesabından dışarıdaki olan bir şey onlar. Tel hesap edemiyorlar.
İlk tel daha önce yoktu. Sonra sonra tel yapılınca kurt bir hızla giriyor. <laughs> Tele çarpıyor, geri dönüyor.
Evet.
Teli çünkü daha önce gelmiş gitmiş anlaşılan.
Aynen öyle.
Tel diye bir şey yoktu. Teli koyunca bir tele çarpıyor.
İlla ki.
Tehlike.
Kurt buradan daha çok nereden geliyor? Ne, nasıl geliyor?
Kurdun nereden aksaklık olursa oradan gelir.
Ha, nerede eksik görüyorsa.
Hafif bir dere, aksaklık, köpeklerin ters istikameti. Ama tepeden izlerken soğuğu rüzgarı devamlı kendisine alır.
Ha, kurt sürüyü izlerken rüzgarı kendisine alıp koku gitmesin diye.
Rüzgarı kendisine alır. Aynen rüzgar kokuyu geriye doğru götürür. Rüzgara yamaç bakar boyuna.
Ha, evet.
<clears throat> Boyuna rüzgara yamaç bakar. Ve çoban da rüzgara götünü döndüğü için,
Sırtını dönüyor.
sırtını döndüğü için rüzgar vurmasın diye o zaman karşılıklı görüşebilirler yani karşı karşıya olursalar.
Hmm. Köpeklerin kokusu gitmesin diye yapıyor anlaşılan.
Köpe, tabii köpeğe kokusu gitmesin ve kendisi de ona göre kendini ayarlıyor zaten. Her şey rüzgara götünü döndüğü için o avantajlı oluyor.
Yani sırtını da sırtını arkasını dönünce
Sırtını döndüğü için, arkasını dönünce avantajında oluyor. Onun için sen de göremediğin zaman senin açığını yakalıyor, tez yakalıyor.
ya çok plancı bu hayvanlar o zaman.
Plan olmayınca karın doymuyor.
Aynen onları
Karın doymaması için mücadele, mücadele içinde plan, plan içinde karın böyle gittiği zaman istersen ne kadar iyi ol, ne kadar diri ol, ne kadar ne olursan ol, boş.
bir yerde tufuya düşer. Bu sürünün mazisi kaç yıllık?
Köpeğe, ineği, çobanı hepsini ebeden dededen kalma.
Yani kaç var mı altmış yıl?
altmış yıllık, şu ağal iki yüz yıllık ağal sadece.
Şu ağıl dediği hemen telin orada
Aha aşağı telin oradaki eşeğin olduğu yer iki yüz iki yüz elli yıllık ağal.
ağıl.
Evet.
Kimler geldi, kimler geçti burada.
Evet. Şu gördüğüm kuzunun girdiği ağal kırk yıllık.
Şu karşıki ağıl kırk yıllık.
O kırk yıllık.
Yani şey o ağıl iki yüz yıllıksa bu sürünün rahat iki yüz yıllık bir geçmişi var.
E, dededen geldiği için var illaki ama azalıyor, yerine düşüyor, beşe düşüyor, yüze çıkıyor, bine çıkıyor ama her türlü her zaman iki yüz yılda aynı devamlı ben durmuyorum ya.
Evet. Ama var yani hiç.
Ben de göbekten göbeğe gelme olduğu için zabit tutan on senede, on beş senede ilerliyor diyor. Ama koku kesilme yok.
Eskiden burada bir tane değil dört beş tane ailenin sürüsü oluyordu.
E o zaman sonra sonra herkes malcılığıyla geçimini yaptığı için
Köyler boşandı.
köyle şu anda boşandı.
Şehirleşildi. Millet zor hayvancılığı bırakıp şehire kolay hayata gitti.
Şey, milleti olay hayata gitti. Herkes emekli oldu.
Emekli olup geri geldiler.
Geri geldiler ama maaşlar yetiyor. Şimdi güçleri yetmiyor. Bu malcılığı yapamazlar.
Ha şimdi tabii bu iş enerji istiyor, bir gençlik istiyor herhalde, tecrübe istiyor.
Hiç bir şey göründüğü gibi değil.
Arkanı horlamasan, geri tarafına bakmasan her zaman açık veriyorum her şeye.
Şurada eşek de var ya.
İlla ki, illa ki bir geri dönüş yapacaksın. Eşeksiz bir sürü olmaz zaten. Olsa da kısa sürer.
Ee, eşeksiz sürü olmaz.
Olsa da kısa sürer.
Ha, bütün şeyi yükü eşek taşıyor o zaman.
İlla ki yani bayıra gidiyorsun, dereye gidiyorsun, depiye gidiyorsun, her tarafa traktör çıkamıyor, her şey çıkamıyor, ne olursa olsun.
Çıkamıyor, oralara gidemez.
Onun için de
Buralarda niye at değil de eşek?
eşek ufak kesimli ve güçlü olduğu için.
Ha, buralarda at o tepeleri gezemez.
At bu tepeleri her zaman gezer. Bir kere iner çıkar, ikinciye dikilir kalır, gitmez.
Eşek daha geziyor. Hem bir de eşek yani e, olumsuz şartlarda da hayatını devam ettirebiliyor.
Aynen öyle, aynen.
At anlaşılan özel ilgi istiyor.
Özel ilgi istiyor, fazla ilgi istiyor ve düz yolda istediğin gibi gidiyor. Düz
Ha, düz yol eyvallah da tabii şu tepelere gidemez.
tepelere geldiğinde gidemiyor ve devamlı koşulu şeyli olacak. Ama eşeğe istediğin zaman istediğin şekilde bırakıyorsun. Kendi gidiyor, kendi geziyor, kendi geliyor, kendi karnını kendi doyuruyor.
Yani kendi de doyuruyor ya, eşeğe bir şey verilmiyor.
İlla ki sürüyü bırakmıyor, tamam.
Ben şimdi şu diyeyim eşeği çekeyim, bir de şu iki yüz iki yüz elli yıllık dediğin ağılı çekeyim.
Çek iki yüz elli yıllık abi.
Tamam. Kararmadan çekeyim, ben hızlıca oraya iniyorum.
Çek. Oldu.
Ha, tarihi bir ağıl. Orada da bunlara sağmal deniliyor. Yavrusu olanlara sağmal ama yavrulamamış, e, damızlığa kalmış bir önümüzdeki yıl, önümüzdeki dönem yavrulayacak olanlara da yoz deniliyor. Bizim burada bunlar da yoz. Bunlar iki ayrı otlatılır. Bunun çobanı ayrı olur. Sağmalın çobanı ayrı olur. Burada keçiler, oğlaklar. Şimdi şu eşeği, eşeksiz sürü olmaz dedi. Siz de duydunuz. Eşeği bir çekelim. Vay be, bu sürünün kahramanı ha. Ama tabii beni tanımadığım için ee, bana sıcak davranmadı. Bu da ama küçük, tam herhalde e, olgunluk çağına erişmemiş ya. Şimdi tam kararmadan ağılı bir çekelim arkadaşlar. Bu ağılı iki yüz iki yüz elli yıllık olduğunu ben de biliyordum, bu ağılın çok mazisi geçmiş olduğunu ama bu kadar uzun bir yıl geçmiş olduğunu bilmiyordum tabii. Şimdi ağılın içerisinde bu sürüyü ayrıca çekeceğim. O yüzden şimdilik ağıla odaklandım. Şöyle ağılın taşların içerisine Şöyle. Ağıl bu arkadaşlar. Bakın direkler falan zaten böyle kırıla kırıla şekilden şekile girmiş, hep direkleri beslemişler. Muhtemelen burada kalan olmasa, buraya bakan olmasa burası çoktan toprağa karışırmış. Şöyle biraz daha çok küçükken burada yürüyerek eğilmeden gezebiliyorduk. Gezebiliyordum ama şimdi gezemiyorum. Evet. Bir de burayı gün gündüz gözüyle çekeceğim. Zamanımız olursa. Yani burası yine karanlık olacak tabii ki. Burada ne hayatlar yaşanmış. Önceden arkadaşlar çobanlar sürüyü buraya sokar. Şu kenarda kendisine bir yer yapar. Sürüyle bir nevi beraber kalırlardı. Sonra sonra kendilerine ait özel evler yapılmaya başlandı. Bizim burada şurası da tavukların kuluçkası oluyor. Yumurtladığı yerler oluyor da. Ben öyle biliyordum ama değişmiş şu an. Yok, bazen buraya yumurta alınıyor. Şu köşelere geçiyorlar. Güvercinler yumurta yapıyor, yavru çıkartıyor burada. Heh, şöyle tekrar. Bunların yavrusu olmadığı için bunlar daha bakımlı, daha diri duruyorlar. Şunlar koç. Evet, iki yüz yıllık ağıl. iki yüz iki yüz elli yıl. Zaten şu yukarısı toprakla birleşmiş. Tarihi bir antika bir ağıl. Kimler geldi, kimler geçti.
Bu arada yani Anadolu'da da hayvancılık ciddi derecede azalıyor. Çünkü hayvancılık Anadolu'da zor. Hakikaten de çok meşakkatli. Çilesi çok. Ne yapıyorsun, beni mi yabancıladın da dışarı atmaya çalışıyorsun? Yani çobanlık zor olduğu için insanlar kolay tercih ediyor. Herkes yapamıyor. Ama bu işlerin de devam etmesi gerekiyor bir şekilde. Nasıl olacak bakalım. Yani ciddi teşvikler de veriliyor ama yine insanlar kolayı tercih ediyor. Bu iş sürdürülebilirliği çok zor çobanlığın. Yani hasreten bu Anadolu'da o sürdürülebilirlik zor olduğu için insanlar genelde tercih etmiyor. Edenler de uzun soluklu gidemiyorlar. Şu an hava kararmaya yüz tuttu buralarda. Evet. Ah, sürünün bekçileri. Sürünün bekçilerine de özel bir video çekeceğiz. Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun? Gelmişken arkadaşlar burada bolca video çekeceğiz. Çünkü bir daha burayı bulamayız. Şu ortamı bulamayız. En azından şimdi e, kuzuları analarından ayırma zamanı geldi. Çekim yapabilirsem oradan da çekeceğim. Yapamazsam bu kadar olacak. Nereden geçeceğiz ya? Tamamen doğal ortam. Doğal yaşam. Doğal et. Şu an arkadaşlar burası acayip derecede bir koku var. Ben alışkınım ama bu kokuya, yani bu kokuya alışkın olmayanlar rahatsız olabilir ciddi derecede. Siz tabii koku almadığınız için sizin için sıkıntı yok. Evet, şu çamur. Zıvrık diyorlar bizim burada. Ne yapıyoruz? Buraya mı topluyoruz? Hepsini. Kendileri mi gidiyor? Alıştılar mı? Ben şey yapayım, arkadan toplayayım mı?
Arkadan toplayayım mı ben? Şimdi o zaman şu ayrılmalarına bakalım. Anne ve yavruları birbirinden ayrılıyor. Alışmışlar tabii buna. Gün iki aydır günde iki defa yapa yapa alışmışlar. İlk zamanlar çok zor oluyor da. Ekti yine o ekti değil anlaşılan. Başka bir ektiği bekliyorlar. Evet, buradan da anneleriyle yavruları birbirinden ayrılıyor. Buradan geçmemeleri lazım. Sistem bu. Buradan gelecekler. Orada.
Bu
Ne oldu? Ha, çok yavrularının emmediği koyunları annesi olmayan koyunlara, ekti dedikleri koyunlara emziriyorlar. Şimdi ekti ekti dedim, onlar koşup geliyor zaten. Ah, şuradan kuzu çıkıyor sanki. Ben de.
sen de şuna ver. Sıkıştırma!
Tamam, yavaş yavaş. Yüklenme oldu buraya.
Şuradan kuzu gitti tabii. Hay anasını.
Dur, kuzu çıkıyor. Dur dur ben şey yaparım onu.
Bu koyun da yoktur koyun.
Ne oldu, bir yüklenmesin, yavaş. Arada kuzular kaçmaya çalışıyor.
Bu kırmızı.
Amanın amanın. Hıt.
Konuş konuş konuş.
Sesi kırmızı dikine. Gitti.
Bir şey kalmadı ya, koyun kalmadı. Çok az bir koyun kaldı.
Hatice Enes'in yanına git. Enes'in olduğu yere git.
Şurada şu iki, şurada şu iki.
Ekti git burada ekti. Şu üstü boyalılar ekti.
Daha daha koyun kaçacak koyun.
Koyun kaçacak.
Koyun iyice kaçacak.
Orada bir şey oldu ya. Kuzular firar etmeye çalıştı, hemen mani olundu.
Koç. Koç. Koç.
Şimdi
Alt, aşağı kapıyı açma.
kapıyı lan burada ayakta kalan duramıyoruz ya. Şimdi koyunlar büsbütün birkaç tane koyunlar kaçtık. Lan beni yere yatıracak. Koyunlarla kuzular tamamen ayrıldı. Şöyle yürüyebilirsek. En son bir tane koyun kalmış, iki tane.
Koç. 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 Koç.